Hadi bakalım. Şimdi bu oyunun adı denge oyunu mu? Şu bizim fazladan.
Hı hı.
Fazladan pengu.
Pengu, mor pengu.
Evet, şimdi denge oyunumuzda. Tamam, okey, süper. Denge oyunumuz şöyle bir denge oyunu. altı tane penguen her katta altı tane penguen var. Ee, renk renk yapmışlar işte. Her renk aynı katta var birer tane. Ee, biz bunu da düşürmeden çekmemiz gerekecek bu oyunu. Ama nasıl olacak ben onu bilmiyorum. Göreceğiz yani aşkım.
Başla.
Şöyle bir zarımız var. Zarımızın her e, kenarında renkler var. Attığımızda hangi renk gelirse o katta mı? Yok. İstediğimiz kattan o rengi çekebileceğiz.
Hı hı.
Onun dışında var mı bir şey? Hı?
Hmm. Olay düşürmemek bu kadar.
O zaman önden bayanlar diyelim, buyurun diyelim.
Önden sen başla. Bir önceki oyunda ben başladım.
Başlıyorum.
Evet bakalım. Hop.
İstediğim kattan çekeceğim ve yıkılmayacak bu ha.
Aynen.
Her katta altı tane var yani. Kenar boş. Oh dur, içeri atalım ya. Hoppa. Yeşil.
Yeşil.
Şimdi ben şuradaki yeşili almak istiyorum.
Alabilirsin.
Allah Allah, o kadar mı ya?
Hı hı.
Eee, sıkışıyor. Taktiğim var mı? Aldım.
Aferin sana. Tebrik ederim.
Koyarım buraya o zaman. Şöyle koyarım.
Evet. Herkes kendi önünü saysın unutma.
Herkes kendine koysun. Önüne koysun.
Herkes kendi. Ben de buradaki maviyi çekmek istiyorum.
Bravo.
Tebrikler.
Bravo.
Tebrik ediyorum.
Geliyor.
Mavi penguen. Mavi. Al sana yeşil.
Aynı yeşil. Altı tane yeşil toplayınca sana ceza vermem lazım.
Cennet yeşili.
Cennete mi?
Cennet. Hadi hadi üsttekini al, hadi hadi oraya baktın, hadi gördün sen. Hadi hadi al kolayını al. Sonra çirkeflik yapar.
Oo.
Baba aşağıdan aldım ben.
Aa.
İçinde onun başka bir şey mi var ya?
Bence renkleri birleştiren diğerine tokat atsın. <coughs> Hadi düşür. Burada senin oyun amacın düşürmek aşkım.
Aha, görürsün sen. Değil.
Senin oyun amacın düşürmek.
Seni düş.
Adios.
Seni düşürmek evet.
Adios panchos.
Hı hı.
Düşürmek.
Burada senin hedefin düşürmek olacak. Evet, yeşilden vazgeçmiyor. Hiç görmeden çekeyim mi? Ya oğlum niye en son böyle takılıyor bu kadar? O!
Tada!
O böyle yukarı doğru rampa oğlum, en son çekemiyorsun.
Hı hı.
Üstten aldın tabii, çakal. Kulak mememle. Oo.
Hoppa, mavi.
En son tokat atacağız. Kazanan kaybedene tokat atacak.
Düşüren kaybetti.
Oo, yeşilden vazgeçmiyor. Var ha, bir sürü renk var aslında. <laughs> Alt kenar var.
Hadi bakalım. Oo, en alt. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli.
Şöyle çevireyim. Oo.
Ellemek yok canım o kadar.
<laughs>
Kendin kalk yani.
Geldi. Bu ne be? Dört yeşil de ben aldım.
Mavi.
Altı tane yeşil var. Birini sen aldın.
Mavi.
Mavi mavi masmavi. Yapamaz ki, yapamaz ki, yapamaz ki.
Mavi.
Sen niye kılçıktan, kıl yağdan kıl çeker gibi çekiyorsun?
Çek.
Kış soğuğu geçirir ama kurt, kurt kışın yediği karı ayazı kurtun kez yerini.
Üste kaç çıkacağız sarı.
Bir daha yeşil gelse diyor, aa diyecektim. Oyunu hükmen kazanmış olacaktım. Hükmen. Sarı. <laughs> Şimdi burada sistem bozuldu tabii.
Hı hı.
Buradaki sarı, buradaki sarı, buradaki sarı da da öyle. Bir tek bu sarı var.
<laughs>
Evet, ben de kalkacağım.
Ya. Dikkat masaya. Bak devirdiğin an tokatı yedin.
Tokat atacağız değil mi?
Yok.
Adam gibi böyle yani. <laughs> Şakacık tamam.
Aa, ne kadar ya böyle şeymiş ya. İçinde varmış demek ki adamın bana karşı.
<laughs> Evet.
Mavi.
Aha.
Mavi, mavi, masmavi.
Aha. Gözleri boncuk mavi. Ay.
Bir gördüm aşık oldum.
<laughs> Bu gelen kimin yari mosmor.
Şu gelen mavi. Mosmor olduk.
Morardı. Çok iyi be.
En sevdiğim renk
Vay be.
mor.
Nasıl olacak? Ben bunu alacağım.
Of.
Sarı.
Sarı sarı.
Ya sarılar da içmiş.
Kimin yarı? Aa! Bye bye hepiniz.
Bye bye happiness.
Alacak hiçbir şey kalmıyor.
Hmm, güzel sanat.
Çok güzel yerden aldın ha.
Evet. Denge.
O ne be, turuncu.
Hoppa.
Turuncularda gelin gelir. Turunculardan aldım onu.
Uykular aram oldu. Gençliğim bak ziyan oldu.
Sevdiğim bak ya. E o yeşili aldın, bittin.
Evet.
Almak zorundasın değil mi de?
Evet. Tokat yok değil mi? Tokat yok değil mi? <laughs> Ya! Ya!
Şşş diye vurmam lazım şimdi sana. Şşş diye gel. Gel az vuracağım ya. Kıyamam.
Ya ne kadar sevindin ya.
Oğlum ben sana kıyabilir miyim?
Ne kadar
Getir yanağını şöyle bir.
ne kadar sevindin ya.
Yanağını şöyle bir getirsene.
İnsan kar karısını vururken ya sevinir mi ya?
Gel bak bir şey göstereceğim.
Hayır ya. Ya ya hayır ama insan karısını vururken sevinmez ama ya.
Şöyle yap, şöyle şöyle yap. İndir indir. Acıdı mı? Acımadı.
Acıdı.
İyi vurdum.